Bahar Bedir kanalına hoş geldiniz. Karikatürlerle Deyimlerin 4. bölümüyle sizlerleyiz. Bugün yine Yusuf bir tane kağıt seçecek. O kağıdın arkasında bir karikatür yaptı. Bir deyimi karikatürleştirdi. Dayımız da bize katılacak. 4. bölümümüzde sizlerleyiz. Bundan önce neler vardı bir hatırlayalım. Bundan önceki bölümlere bakmanızı önemli rica ediyoruz. Etekleri zil çalmak neydi Yusuf?
Çok sevinmek.
Hatırlıyor musun? Hı?
Çok sevinmek.
Ve evet, heyecanlanmak. Bu neydi? Yok mu cevap? Burnunun dikine gitmek.
Evet, burnun dikine gitmek de şey anlamını bilmiyorum.
Neydi anlamı?
Unuttum.
Tamam, sen söyle, anlamını ben söylerim. İnatlaşmak, kendi bildiği yolda gitmek. Bu neydi?
Kendi bindiği dalı kesmek. Bindiği dalı kesmek.
Evet. Yani kendi kendine zarar vermek. Bu neydi? Bunu da çok güzel çizmiştim.
Pabucu dama atılmak.
Papucu dama atılmak. Neydi? Eski önemini yitirmek. Evet, bugün hangi kağıdı seçeceksin acaba?
Hmm.
Dayımızla birlikte değerlendirelim.
Dayı mı seçsin? Tamam, ben seçeyim.
Bugün dayımız mı seçsin? Kim seçsin? Tamam, sen seç hadi bakalım. Bir dahakine dayımız seçer.
Evet.
Evet, hangisi kaç tane kalmış? 10 tane ile başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 tane bitti. Dördüncüsü. Hangisi? Bu.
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 Evet, bu.
Dın, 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 dın. Dayı sen çevirmek ister misin? Gel sen çevir. Gel sen çevir bakalım neymiş. Ne bu? Dur sana soracağım şimdi. Heh. Ne o?
Pipet.
Bebek.
Tahta. Tahta, tahta, ağaç.
Aferin, bravo. Tahta, ağaç.
Tahta, tahta, tahta. Bir de tahta.
Tahta. Kaç tane tahta var orada? Kaç tane var? Say bakalım.
1, 2, 3.
Hı.
Bak, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Bir. Heh. 12 tane tahta var. Ne yapıyor bebek burada?
Ha, 12.
Ne yapıyor bebek?
Tahta durdu.
Tahtada oturuyor, duruyor.
He.
Aa, süper ya. Bizim dayımız buldu. Bakalım Yusuf sen bulacak mısın? Ay, aslında yazmışsın burada da. Yani önemli bir ipucu var aslında.
Evet.
Ne olabilir? Dayımızın tahta dediği küp tabii.
Bence.
Dayımızın tahta dediği bir küp.
Hı hı.
Bebek dediği de bir tane çocuk.
Küplere binmek.
Küplere binmek. Yine mükemmel çizmişsin. Tebrik ediyorum seni. Küplere binmek. Burada zaten epey bir nasıl diyeyim, yardımcı olmuşuz küp yazarak. Peki küplere binmek ne demek?
Çok sinirlenmek yani.
Bravo. Çok sinirlenmek. Haddinden fazla sinirlenmek, etrafına saldırmak. Bununla ilgili hikayeyi biliyor musun, küplere binmek hikayesini?
Mm-mm.
Ben de araştırdım tabii. Ne demiştik biz deyimlerin hikayeleriyle alakalı? Yöreden yöreye farklılık da gösterebilir, hayal ürünü de olabilir. En sık karşılaştığım hikayesi şu oldu. Anlatayım. Vakti zamanında bir köy camisinde Vaiz Efendi cemaate nasihat ediyormuş. Kurban Bayramı'nın arifesiymiş. Vaiz, ey Muhammed ümmeti demiş. Yarın kurbanlarınızı keseceksiniz. Bilesiniz ki bu büyük bir sevaptır. Kestiğiniz kurbanları Allah kabul etsin. Şunu unutmayın ki köyümüzde fakir fukara çoktur. Fukaraya et dağıtınız, evceyizleri şenlensin. Hem böylece sevabınıza sevap katarsınız. Bugün kurban ettiğiniz hayvanlar yarın Sırat Köprüsü'nde sizlere binek olacak. Cemaatin içinde saf yürekli bir delikanlı varmış. Buncağızın anası olacak kadın pek bir cimriymiş. Kurbanı kesmesine kesermiş ama zırnık lokma kimselere dağıtmaz, kavurma eder, küplere bastırırmış etlere. Delikanlı vaazdan sonra usul usul Vaiz Efendi'nin yanına varıp, hocam benim anam kurban kesmesine keser de kimselere dağıtmaz, kavurma edip küplere bastırır. Acaba o sıratta neye binecek diye sormuş. Vaiz delikanlının bu samimi sorusuna şakayla karışık cevap vermiş. Oğlum senin annen de küplere binecek. Bu deyim hikayesindeki anlamından çok farklı olarak çok kızmak, öfkeden delirmek anlamında da kullanılır. Evet, böyle ilginç bir hikayesi de varmış bunun. Bunu da öğrenmiş olduk. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kal diyecek misiniz? Dayı hoşça kal diyecek misin? Evet, dayımız hoşça kal diyecek. Döndür dayıya.
Özcan dayı. El salla. Hoşça kal.
Hadi hocam.
Hadi bay bay.
Evet, hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.